Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videomuzda gördüğünüz gibi İsmet Uçma Kütüphanesi'nin otoparkını sizlere göstereceğim. Şimdi öncelikle asansörle inelim. Şimdi asansörü ben çağırayım. İki katlı bir otoparkı var. Bir en alt kat, bir de orta kısmı var. Ben şimdi eksi birinci katı göstereyim. Güzel bir asansörü var. Sıfırıncı kat otoparkın orta katı oluyor.
Doors closing.
Şöyle Kone markası asansörümüzün.
Ana giriş, main entrance. Kapılar açılıyor. Doors opening.
Evet, burası orta kısmı arkadaşlar. Ben şöyle size göstereyim. Bir alt katı da var ayrıca. Evet. Böyle bisikletimizi de sürüyoruz. Güzel bir otoparkı var. Eksi en alt katı da var. En alt katı da ben sizlere göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Güzel bir otoparkı var. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle ben eksi 1'i de göstereyim ben sizlere. Eksi 1 bayağı karanlık bu arada. Otoparkı. En alt kısmı oluyor.
Doors open.
Güzel bence. Eksi 1 iniyoruz.
Kapılar kapatılıyor. Doors closing. Kat eksi 1. Floor minus 1. Kapılar açılıyor. Doors open.
Evet, şöyle. Eksi en zemin katı arkadaşlar burası.
Doors closing.
Ben size göstereyim. Evet, bayağı karanlık bu arada. Sıfıra inelim. Çıkalım sıfıra. Evet arkadaşlar, bu video bu şekildeydi. Hoşçakalın. Başka bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kapılar açılıyor.